Bir kere ya.
Döndüm deliye. Bu kadar
Bahar gelse de bizim çiçeğimiz açmaz. Ben bunu gayet iyi anladım.
Senin yüzüne nasıl bakacağım?
Bana sarıldığın, beni öptüğün güne lanet olsun ya. Ben seni tam unutuyordum. Hapisteydin ne güzel. Kalsaydın keşke orada. Çürüseydin hapislerde.
Bu kadar haksızlık.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet, Eşref Rüya yeni bölümün fragmanını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, Eşref Rüya'da bu bölümde neler olacak biraz size bahsedelim arkadaşlar. Bu bölümde biraz daha Nisa ile arası açılacak. Bu bağlamda Dinçer biraz daha Nisa'ya doğru yol almaya devam edecek ve ilerleyecek. Bunun sonucu ne olacak arkadaşlar peki? Dinçer bu diziden ayrılana kadar Nisa ve Eşref'in arası yani soğuk sular akacak açıkçası. Peki Dinçer ne zaman ayrılacak bu diziden? Dinçer 3-4 bölüm daha böyle gidecek. Bu demek oluyor ki arkadaşlar Nisa ile Eşref arası 3-4 bölüm daha limoni olmaya devam edecek. Arkadaşlar sizden ricam videomuzu beğenin, yorum yapın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.